İsrail'in Haaretz gazetesinde çıkan habere göre Türk medyasında en fazla nefret söylemi Musevilere yöneltilmiş. Musevilere yönelik nefret söylemi ülkede diğer tüm ulusal ve etnik grup ve diğer dinlerden fazlaymış.
Bu çok korkunç bir şey. Bu vicdanları yaralayan, e, insana ızdırap veren, insan onuruna yakışmayan bir şey. Musevi karşıtlığı, Musevi düşmanlığı bir vahşettir. Bir ruh hastalığıdır.
Evet.
E, bir iman rahatsızlığıdır. Hazreti İsrail'in evlatları, Hazreti Yakup'un evlatları Allah'ın bize emanetidir. Onlara karşı nefret, Kur'an'ın uslubuna, Kur'an'daki ayetlere zıt bir görünüm veriyor. Müslümanın yapacağı bir şey değil. Bunu hükümetin telafi etmesi lazım. Bu beladan milleti kurtarmaları lazım. Çok acı bir olay bu.